3 7 değil mi?
Görkem bütün hurafelere deniyorsun herhalde.
Kanka bir kere item basıyorsun. 2 1.
Sıra bende abi, bana getir.
Kanka bu yazanlar da kod verelim ya.
Hadi
Çok kod var. Yazsana.
bunu Emine
Geldi abi. Abi. Dur.
bas.
Ha, Metallica yaz. Kanka.
Emre sana bot 8 basarım ama 12 GB'den. Pahalı bu.
Lazia demiş 2-8.
Bak Metallica'nın olayı şeyde, bir saniye.
Kanka yazdın mı Metallica'yı?
Metallica Rap 4'ten Rap 5'e basacak. Orada 30 lira karşılıklı yapacağız.
Kanka çok kodu var Ömer.
Bas.
Yaz abi Lazia'yı.
Hı. Geçti mi lan yine?
Kanka geçiyorsun abi ya, item yakamıyoruz. İtem yakma özürlü çıktık.
Bir iki tanesini şeye bırak.
Ahmet'teyiz. 2 6 3 4 5 6 değil mi?
Kopyala yapıştır yapıyorum.
Doğru. Kanka direkt bas demiş. Haydi Ahmet direkt bas. Abi Ahmet'e de var.
Kanka sadece bir diyen var.
Emin de mi?
Yanmasını istiyor mu kanka? 3-8.
Emin chatten yazmış mı?
Sıra Emin'de.
3-8 kanka direkt. Çat çat koy 3-8'e.
3 8 ne yapıyoruz abi? Prebi var mı?
Yok yok direkt bas.
Direkt ölümüne.
Aynen.
Abi ne ballı adamsın ya. Oğlum item yanmıyor, çıldıracağım. Ver abi. Şey de ver.
Hacım. Emre de mi?
Kanka evet. Richard Tamon 3-5.
Tamam. Sikeri de yazdık abi. Tablo nasıl dağıtacağım bilmiyorum ama.
<laughs> Kanka bence chat'teki herkese var amına.
<laughs> Öyle.
Abi ama herkese verelim abi.
Herkese yedirdim.
1. Allah razı olsun yanda.
Kuklamadın.
BP1'i var. Erdem hangi serverda başlamış abi?
Ömer biz Rap 3'e geçerken bukladık mı?
Yok.
Bilmiyorum.
Ondan mı yanıyor lan? Ha devam edelim ya.
PM geldi ya kanka, bir tane PM bak, PM ne zaman PM gelse item yanıyor ama.
Bas.
Oo.
Ya oğlum niye basmadın? Bekle, dur basma, dur bekle.
Ne dedin?
Hı.
Geçti değil mi? Kanka PM'den ya, PM'den.
Belki.
PM'den aynen.
Tabii.
Kim basıyorduk?
7 miydi lan?
5-8.
5-8.
5-8.
Kanka önceki geçti. Öncekini X. Evet abi 5, 4, 3, 2, 1. Abi yanmıyor. Neyse böyle demeyeyim, hepsi yanacak. Kanka item geçince direkt yazın.
Aydın Mervan kanka direkt geçmesi de zor ya. Upgrade bir şey birazcık.
MD'leri ne yaptın kanka?
Onlar duruyor.
Bak. Amına kodum.
<laughs>
Kanka hiç 1-2 diyen olmadı amına.
Dur hacım.
Kanka geçerse Celo'ya da kodu veriyoruz.
Koydun mu 2?
Sen şunu bassana.
Kanka ses kaydı atmayın, dur.
Hazır abi. Bas.
Çok iyi lan.
Ya abi bir sen olmayın. Odağımı bozuyorsunuz arkadaşlar bak.
Aynen kanka Ömer'i
Hep bu Emin banlayacağım bu Emin'i ha.
Kanka Celo'ya da ver.
Hacım Arjen 5
Evet.
Demiş. Oğlum Ercan da mı kodu veriyorsun? 5 8.
Evanos Uğur muydu ya?
Kanka bu yanabilir.
Bas hacım.
Oğuz bir daha sayma.
<laughs> Oğlum ben şanssızım dedim.
Ben oraya 4'ü 5 atayım abi. Tekrar koy. Bir preview at bekle.
Ömer bunu geçir. Bir tane şey senin.
Ha.
Hadi bakayım.
Bas. Lan be arkadaş.
Kanka yanlış mı okudum sureleri anlamadım ki.
Neyse tamam. Botu bas, botu bas kanka. Botu bas.
Kanka Haggard 3-9. O kadar yazdım.
Tutursam tutmaz yaz gel. <laughs> Ya arkadaş sen niye hep tersten konuşuyorsun ya?
Kanka sıkıntı yok ya. Ben kardayız yani. 3, 2, 1, boom.
Tamam dadaş.
Hayırlı olsun mu olmasın mı?
Oldu oldu.
Kanka Apology gel buraya.
Oldu baba. Baba. <laughs> Burası gel buraya kardeşim.
Kanka Haggard'ı yaz. Haggard 1337 mi öyle bir şey. Yaz abi.
Aa Haggard güzel kanka, bunu iki kod.
Bak Alperen de bir şey demiş baba. 4-5 demiş, onu da yaz kenara.
Bas.
Tamam sıra bana geldi abi.
Kanka Bob 1-4. Tam bir şey vermiyoruz.
Sıra 3-4-5'e vereceğiz beyler. Bas.
Abi niye yanıyor ki ya?
Hayda.
Ajun 8 tırma 9 buz.
Bizim bottaki şansımız gitmeye başladı galiba. Çok bekliyorsun diyen var.
Abi ne oluyor?
Kanka beklemek de ne?
Bas kanka. Yandı mı? Yine mi yandı ama?
Kafalığımız yok ya.
Bir şey demiyorum.
Onu anladık.
Hafızım 3-5 diyor.
Hafızım diyorsa olur abi.
Yani Kabala elveda. Hadi bir comeback.
Gelecek. Sen üstüne şey al şimdi. Diğer parçaları al üstüne.
Kanka Apo yazmış 3-6.
Diğer Rap 4'leri de alıp baglama yap kanka.
Kanka şu an buklamayız ya. Daha rap 2 atamadık.
Ama 3'e yandığı zaman her şey bir tane daha at.
3-6.
Yandığı zaman Rap 4'ü koyalım diye söylüyorum.
Kanka bu da yanmaz herhalde ya. Bu kadar da değil.
Kanka Apo
Ha bu kafalık da yok. Gelin abi rap 4'ler gelin şuraya.
Rap 4'leri çek bagla kardeşim sen.
Gel gel gel. Bence evine yazmış. 3-9. Şu an Brave'deyiz.
Ha, garanti demiş ya, geçmezse hani karşılığında ne
Abi
Şey mi?
alacak?
bilmiyorum. Yani geç bir. Boom. Kanka ver şeye. Pray Priest.
Kime?
Abi niye böyle oluyor ya?
Yazdım kanka.
8-9. Kanka %100 yanıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Hazır abi. Bas.
Abi %100 yanıyor.
Ya bu bende ya kanka, koy. 3-8.
Abi bunu Emine ver abi.
3-8. Yayın geç geliyor ama ben de. Bayağı geç geliyor. Oha, daha basmadım ha ben de.
İyi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bak diğerini de 3-8'e koy.
Tamam.
Ömer saysın, o da geçecek bak.
Allah Allah o derece diyorsun ha.
Aynen öyle.
Bas hacım.
Hayırlı olsun.
Ne yandı.
Harbi.
Yanıma amına.
Tamam 1-3.
Aynen, bir tane sen bas ya.
Kanka yüzlükte patladık. O diğer shell'de 8 olacak. Ayrılacağız buradan. Boom. Kanka donlukla aynı şey olacak Ömer. Bir tane rap 4.
Comeback mi attı yine?
3, 2, 1, bas.
Boom. Abi %100 geçiyor ya. Kimin içinde?
Ya bu benim içindi normalde de şeyi.
Ha, Jessica. Jessica Early.
Bence.
Kanka 4 olan %105 oluyor bu arada.
Bas bas bence. Bence bas. Ama
40 saniye arkadaşlar, dikkat edin.
3-5.
Yayına kaptırın kendinizi.
Kanka. Evet, Tinky Winky için.
7, 5, 4, 3, 2, 1, bas. Alarm çaldı amına.
Ne oldu tahmin et.
Geçti de bana. Geçti de bana.
hakkın mı bitti kanka?
Hey be, hey be. Ya kardeşim o göğsü seriden Twitter alayım ben. Kardeşim seri.
Kanka Tinky Winky'ye 30 lira Buy New Game kodu geldi. Gelecek yayın sonuna.
Ya bu arada Zampirik kardeşim yan bir yan diyor ki geçirdim.
Adamsın lan Tinky Winky'ye.
Sana inat bastım kardeşim.
Kanka şu an ne oldu biliyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
O bir parça benim oldu kardeşim.
6 tane 8.
A5, A4'ü alayım onu hemen.
Ömer City geçtik şu an.
Ya kardeş sen rahat ol ya.